Ne oldu? Yanından niye kalktın? Benim güzel meleğim. Şimdi seninle evcilik oyunu oynayacağız. Sen annecik olacaksın, ben babacık olacağım. Hacer! Hacer!
Buyur.
Nerede bu kız? Nerede?
Gitti.
Nereye gitti? Niçin gitti? Nasıl izin verirsin buna?
Senin yaşattığın cehennemin çok uzağına gitti.
Karı olamadın, ana ol. Git getir onu her nereye gittiyse.
Asla. O artık gelmeyecek. Kocam öldükten sonra yavrumun ortalık yerlerde kalmasın, başını sokacak bir evi olsun diye sana varmaya razı geldim. Eve gittiğin orospulara bile katlandım. Ama kızıma ettiklerine katlanamam. Senden olabildiğince uzaklara gitmesi için elimden gelen her şeyi göze aldım.
Demek öyle ha?
Öyle.
Seni nankör köpek! Ulan gebertirim ulan seni! Ben, ulan şimdi gösteririm ben sana! Al, al, aşağılık!